Ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz güze ve kışa yer vermesi ve gündüz akşama ve geceye değişmesi katiyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Yani insanlar ne olursa olsun yaşlanacak. Yani hepimiz yani şu anda yetmişli yaşlardayız. Biz de bir gençlik geçirdik. Yani biz de on beş yirmi yaşlarını atlattık, geçirdik. Eğer o fani ve geçici gençliğini iffetle hayrata, istikamet dairesinde sarf etse, onunla ebedi baki bir gençliği kazanacağını bütün semavi fermanlar müjde veriyorlar. Eğer bir insan gençliğini e, Cenab-ı Allah'ın istediği gibi kullanırsa, iffet, iman dairesinde hareket ederse, ebedi bir gençlik kazanacağına bütün semavi fermanlar e, teminat veriyorlar. Hatta sadece bizim Kur'an'ımız değil, Tevrat, Zebur, İncil, bütün semavi kitaplar, semavi fermanlar fer, hepsi bize teminat veriyor. Eğer sefaate sarf etse, nasıl ki bir dakika hiddet yüzünden ve bir katil milyonlar dakika hapis cezasını çektirir, öyle de gayrimeşru dairedeki gençlik keyifleri ve lezzetleri ahiret mesuliyetinden ve kabir azabından ve zevalinden gelen teessüflerden ve günahlardan ve dünyevi mücazatlarından başka aynı lezzet içinde o lezzetten ziyade elemler olduğunu aklın başında her genç tecrübeyle tasdik eder. Yani insan o an efendime söyleyeyim o gay, gençliğin gayrimeşru lezzet ve zevklerinden lezzet alabilir ama bir müddet geçtikten sonra o lezzetlerden dolayı çok büyük bir ıstırap içerisine girebilir. Mesela haram sevmekte bir kıskançlık elemi ve firak elemi ve mukabele görmemek elemi gibi çok arızalar ile o cüz'i lezzet zehirli bir bal hükmüne geçebilir. Yani insanların yanlış bir sevmesi, yanlış bir hareketiyle efendime söyleyeyim e, yani o sevgi zehirli bir bala dönüşebilir. Ve o gençlik, gençliğin suistimaliyle gelen hastalık da hastahanelere ve taşkınlıklarıyla hapishanelere ve kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neşet eden sıkıntılarla meyhanelere, sefahathanelere veya mezaristana düşeceklerini bilmek istersen git hastanelerden, hapishanelerden ve meyhanelerden ve kabristandan sor. Yani insanlar gençliğini yanlış kullanırlarsa, gayrimeşru dairede kullanırlarsa, Allah'ın istediğinin dışında kullanırlarsa o gençlikteki yanlışlıklar sebebiyle hastahanelere düşebilirler. Yani hasta olurlar. Kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizlikten neşeden sıkıntılarla meyhanelere, sefahathanelere, mezaristana düşeceklerini e, yani kesin düşeceklerini Bilmek istersen git hastanelerden, hapishanelerden ve meyhanelerden ve kabristanlardan sor. Elbette ekseriyette gençliğin suistimalinden ve taşkınlıklarından ve gayrimeşru keyiflerin cezası olarak gelen tokatlardan eyvahlar, ağlamalar ve esefler işiteceksin. Yani e, zor durumda olanlar, gençliğinde iyi gençliğini muhafaza edemeyenler, İslam'ın istediği dairede, Allah'ın istediği şekilde gençliğini koruyamayanlar, biz gençliğimizi boşa heba ettik, keşke Efendimiz'in böyle yapmasaydık diye çok büyük pişmanlıklar duya, duyacaklar. Eğer istikamet dairesinde gitse, gençlik gayet şirin ve güzel bir nimet-i ilahi ve tatlı ve kuvvetli bir vasıtayı hayrat olarak ahirette gayet parlak ve baki bir gençlik netice vereceğine başta Kur'an olarak çok katı ayatıyla bütün semavi kitaplar ve fermanlar haber verip müjde veriyorlar. Yani insan istikamet dairesinde giderse o zaman gençlik gayet şirin ve Cenab-ı Allah'ın bir nimeti ve tatlı ve kuvvetli bir vasıtayı hayrat olarak ahirette, ahirette insana gayet parlak ve baki bir gençliği netice verir. Ve buna da başta yine biraz önce söylediğimiz gibi Kur'an olarak çok katı ayetiyle, Kur'an-ı Kerim katı ayet kerimeleriyle buna işaret etmiş. Semavi kitaplar ve fermanlar da haber verip müjde veriyorlar. Madem hakikat budur ve madem helal dairesi keyfe kafidir. Hakikat budur. Helal dairesi keyfe kafidir. Ve, ve madem haram dairesindeki bir saat lezzet bazen bir sene ve on sene hapis cezasını çektirir. Elbette gençlik nimetine bir şükür olarak o nimeti iffete, istikamete sarf etmek lazım ve elzemdir. Yani insanların, insanların efendime söyleyeyim bu gençlik nimetine bir şükür olarak iffetle, istikametle harcayarak ebedi hayata ve sonsuz hayata ve ebedi gençliği kazanmasına sebep olur. Teşekkür ederim.